Herkese merhabalar, lezzetli mutfağıma hoş geldiniz. Bayram yaklaşırken evde baklava yapmazsak olmazdı. Çıtır çıtır şeker bayramına yakışır bir baklava hazırlıyorum. Hemen başlıyorum. Şerbet için 2,5 su bardağı şeker ve 2,5 su bardağı su ilave ediyorum tencereye. 2 dilim limon ekledim. Şerbetim kaynadıktan sonra 15 dakika kaynamaya devam edecek. 250 gram yaş kadayıf kullanacağım. Kadayıfı bu şekilde havalandırıp elimle biraz açıyorum. Daha sonrasında ince ince doğrayacağım. Tüm kadayıfımı bir parmak genişliğinde doğramaya başladım. Bu kadar ufaltmamız yeterli olacaktır. 1 çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum tavaya ve ısınan yağın üzerine doğramış olduğum 250 gram yaş kadayıfı alıp kavurmaya başlıyorum. Orta ateşte devamlı karıştırarak kavuracağız arkadaşlar. Karıştırmayı bırakırsak kadayıflarımız orantısız bir şekilde kavrulacak ve hatta yanabilecektir. Kadayıflı baklava için kadayıfı kavurmadan kullanırsanız içerisinde kadayıf hamur kalacaktır. Muhakkak kavurmayı unutmayalım lütfen. Hem daha lezzetli hem de daha çıtır bir baklava elde etmiş olacağız. Rengi dönmeye başladı. Bu şekilde kaşıktan rahat dökülüyor olması gerek ve artık şekerimi ve cevizimi ekleyebilirim. 1 çay bardağı ceviz içini ekliyorum ve üzerine 1 çay bardağından 2 parmak eksik toz şekeri ilave ettim. Karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde de bir 3-4 dakika kadar kavurduktan sonra artık kıvamı, rengi bu şekilde olacak ve artık ocaktan alabilirim. Kadayıfımı kavururken yan tarafta da şerbetim kaynadı ve hazır. Onu da farklı bir kaba alıp soğumaya bıraktım.
Artık baklavamı hazırlamaya başlayabilirim. 200 gram tereyağını erittim ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim içerisine. Toplamda 20 adet baklavalık yufka kullanacağım. Bu şekilde bez arasında tutmayı unutmayalım ki yufkalarımız kurumasın. İlk baklavalık yufkamı tezgaha aldıktan sonra üzerine eritmiş olduğum tereyağından gezdiriyorum ve fırça yardımıyla her tarafına yediriyorum. Baklava tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeler aşağıda açıklama kısmında mevcuttur. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. İkinci kat baklavalık yufkamı da üzerine alıyorum ve tekrar yağdan üzerine gezdirip fırça yardımıyla yediriyorum. Hazırladığım cevizli kadayıf harcımı yaklaşık 4 yemek kaşığı kadar yufkamın üzerine alıyorum. Rulo olacak şekilde sarmaya başlıyorum. Ne çok sıkı ne de çok gevşek sarmayalım arkadaşlar. Çok sıkmadan bu şekilde rahat rahat sararak tepsimize tüm baklavalarımızı yerleştirelim. Cam tepsiye yerleştiriyorum arkadaşlar. Hazırlayacağım baklavalarımla ölçüsü birebir tuttuğu için siz de bu şekilde bir tepsi tercih edebilirsiniz. Yine aynı şekilde hazırlıyorum. 2 kat baklavalık yufka kullanıyorum ve her katına eritmiş olduğum tereyağdan serperek her yerine yediriyorum. 4 yemek kaşığı kadar kadayıfımdan kenar kısmına yerleştirdikten sonra çok sıkı ve çok gevşek olmayacak şekilde rulo halinde baklavamı sarıyorum.
Tüm baklavamı hazırlayıp tepsime dizdim. Gördüğünüz gibi 10 sıra baklava rulom var ve kalan tereyağı üzerine fırça yardımıyla sürüyorum. Umarım videomu beğenip sevdiklerinizle ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana büyük bir destek sağlamış olursunuz. Keskin bir bıçakla önce ortadan ikiye kesmeye başlıyorum. Toplamda 8 parça elde edeceğim. Keserken istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. İsterseniz 4'e bölerek de baklavaları bu şekilde bırakabilirsiniz. İsterseniz yine benim gibi dilimlemeye devam edip 8 parça elde edebilirsiniz. 180 derecede ısınmış fırınıma gönderiyorum. Üzerleri nar gibi kızardı. İlk sıcağını çıkarması için bir 10 dakika bekliyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra soğutmuş olduğum buz gibi şerbetimi baklavanın üzerine yavaş yavaş döküyorum. Baklavamız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak arkadaşlar. Fırından çıkınca 10 dakika kadar baklavanın ilk sıcağını çıkmasını bekledikten sonra şerbeti dökmeyi unutmayalım ki baklavamız hamur olmasın, çıtırlığını kaybetmesin. Baklavamız hazır. En az 2 saat bekletip servis yapabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan ilk olarak siz haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Bu çıtır çıtır enfes baklavayı denemek için hiç vakit kaybetmeyin diyorum ve yakından size göstermek istiyorum. Kadayıflı baklavam hazır, artık servis yapabilirim. Görüyorsunuz nar gibi kızardı ve birazdan size çıtırlığını göstereceğim. Artık çıtırlığını test edebiliriz arkadaşlar. Sesini duyuyorsunuz. Gerçekten harika oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tüm sevdiklerinizle şeker tadında tatlı bir bayram geçirmenizi diliyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.